O noktasındaki kaynak çalışmaya başladıktan 5 saniye sonra dalgaların görünümü şekildeki gibi oluyormuş. Buna göre O noktasından üretilen ilk dalga tepesinin engele ulaşma süresi soruluyor. Burada önce dalganın O noktasında oluşan dalganın şekilde görüldüğü gibi 20 artı 30 toplam 50 santimetre yol aldığı görülüyor. X eşittir 20 artı 30 50 santimetre. Bu sırada geçen sürenin de t eşittir 5 saniye olduğunu soru bize vermiş. Öyleyse dalganın hızını v eşittir x bölü t'den, yani 50 bölü 5 eşittir 10 santimetre bölü saniye olarak bulabiliriz. Şimdi <clears throat> bu hızı kullanarak bu sefer de ilk dalga tepesinin engele ulaşma süresini bulalım. Tabi dalga tepesi şu dalga tepesi engele ulaştığı andan itibaren ne yapacak? Yansımaya başlayacak. Zaten yansımadığı şekilde buysa demek ki bu yansımaysa burada görüntüsü oluşmuştur diyebiliriz. Yansıma ile görüntüsü arasındaki mesafede ne kadar? 30 santim olacak. Bu uzunluklar birbirine eşit olmak zorunda. Bunları birbirine eşitleyelim. O zaman bu 30 santimetreyi ikiye bölersek her bir uzunluğa 15 santimetre gelir. Şuraya 15 geldi. Buraya da 15 geldi. Öyleyse dalganın ilk üretildiği andan engele ulaşıncaya kadar geçen zaman da kat ettiği mesafe ne olur? 20 artı 15 eşittir 35 santimetre olur. O zaman hızı yine burada kullanacak olursak V eşittir. Bu aldığımız yola da L diyelim. V eşittir L bölü ikinci zamana da T üssü diyelim. Geçen zamanı bulmak için T üssü bulmak için şunu kullanabiliriz. Hızı 10 bulmuştuk zaten. Yeni durumda aldığımız yol L 35 santimetre. Zamanımıza da T üssü dedik. Buradan T üssü eşittir 3,5 saniye olarak karşımıza çıkar diyoruz. Böylece doğru cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz.